Kütahya'da bulunan Seyitömer Höyüğü en fazla tarihi eserin bulunduğu kazı alanlarından. 2 yıl önce tekrar başlatılan kazı çalışmalarında önemli eserler gün yüzüne çıkarılıyor.
Zengin tarih canlandırılıyor. Kazılarda ortaya çıkan eserlerle eski çağlara ait yeni bilgilere ulaşılıyor. Görüntüler Kütahya'da bulunan Seyitömer Höyüğü'nden. Bölgedeki çalışmalar Türkiye'deki en büyük kurtarma kazılarından. Ara verilen kazılar 2 yıl önce Kütahya Müzesi Müdürlüğü tarafından tekrar başlatıldı.
Her sezon ortalama 8 ay ve 300 kişi civarında kişi çalışmaktadır. Bu sebeple de hem sürenin uzun olması hem de kalabalık bir ekipte çalışılması sebebiyle de normal bir kazıda, höyük kazısında ortalama 10 yılda elde edilecek veriler Seyitömer Höyük kazısında bir kazı sezonunda açığa çıkarılmaktadır.
2020 yılındaki arkeolojik çalışmalarda en fazla eser Seyitömer Höyüğü'nden çıkarıldı. Bölgedeki kurtarma kazılarında geçen yıl 2577, 2021'de ise 1997 taşınır kültür varlığına ulaşıldı.
Seyitömer Höyüğü'nde kurtarma kazıları hız kesmeden devam ediyor. Çıkarılan her bir eser Seyit Ömer'in seramik üretim ve dokuma merkezi olduğunu da ispatlıyor.
Milattan önce 3000'e ait yoğun buluntu karşımıza çıkmaktadır özellikle. Buluntular arasında günlük kullanım eşyaları, dokumacılıkla ilgili buluntular, çanak çömlek üretimiyle ilgili buluntular, metal üretimiyle ilgili ve inanç sistemleriyle ilgili buluntular açığa çıkmaktadır.
Kazı çalışmalarının bulunduğu alan aynı zamanda kömür madenine de ev sahipliği yapıyor. Kazıların tamamlanmasıyla höyüğün altındaki 12 milyon ton lignit kömürü de çıkarılacak.